Evet, şimdi sahneye şöyle temiz bir nefes almanın özlemini duyanlar için çok ideal bir proje geliyor. Biliyorsunuz bizim ülkemizde de zaman zaman hava kirliliğinden söz ederiz ya da evimizdeki kirlilikten bahsederiz. İşte bunların hepsine çok güzel bir çözüm bulmuş bir arkadaşımız. İşte hep birlikte onu izliyoruz.
Merhaba, adım Yavuz Keskin, İstanbul'dan katılıyorum. Projemin adı Biyon, negatif iyon cihazı. Temiz ve kaliteli hava üreten dünyadaki en küçük, en fonksiyonel negatif iyon cihazını yaptım. Dağ, şelale, orman, deniz havası artık bir nefes kadar yakınınızda. Biyonizerle kaliteli hava her zaman cebinizde.
Evet Yavuz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede oturuyorsunuz?
İstanbul, Beşiktaş.
Orada hava kirliliği fazla mı?
Eskisi kadar değil ama bir miktar var tabii.
Peki nereden geldi bu fikir aklınıza, yani havayı temizleyen bir alet yapma fikri?
Fikrin kaynağı eşim meme kanseri. Onun hastalığında tedavisine destek olmak amacıyla yapmış olduğum çalışmalar sırasında negatif iyon cihazlarıyla tanıştım. Ama büyüktüler ve günlük hayatta kullanımları zordu. Ben de o çalışmalar sırasında bunu daha fonksiyonel, daha küçük hale getirerek ve de üzerine dünyada olmayan bazı şeyler de ekleyerek bu hale getirdim.
Geçmiş olsun öncelikle.
Sağ olun.
Sonra da projenizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhabalar, adım Yavuz Keskin, İstanbul'dan katılıyorum. Eğitimim jeoloji ama çalışma hayatımın son 5 yılını sosyal bir proje olan evde sağlık hizmetlerinde geçirdim. Ben bu akşam bugün sizlere negatif iyon cihazını tanıtacağım. Ama bu negatif iyon cihazı şu ana kadar dünyada üretilen en küçük, en fonksiyonel cihazdır. Ormanlarda, dağlarda şelale havasını artık yanınızda bir nefes kadar yakınınızda hissedeceksiniz ve hücrelerinize kadar işleyen sağlıklı bir havayı soluyacaksınız. Biyonizerle her yerde, her zaman bu hava yanınızda olacak. Bu negatif iyon diyorum fakat negatif iyonun ne olduğunu herkes bilmeyebilir. Negatif iyonlar doğal olarak doğada bulunmaktadırlar ve şöyle söyleyeyim, bir oksijenin bir elektron kazanmış halidir ve bunlar sağlığımıza faydalı olanlardır. Bizse bu cihazla bu şu anki ortamın içerisindeki hava kirliliğine maruz kalıyoruz birçok yerlerde. Bunları bertaraf etmek ve her yerde kendi çevrenizde, baş bölgenizin nefes aldığınız bölge çevresinde sağlıklı, temiz ve oksijeni zengin olan bir havayı solumanızı sağlıyoruz bu cihazla. Bu cihazlar Yurt dışında üretilmişler, varlar. 75 yıldır da bu teknoloji var. Ama o bilgisayarların bir oda kapladığı alanı düşünün. O alandan bu zamana kadar küçüle küçüle gelmişler. Fakat benim size bu akşam göstereceğim bu iyonizerin boyutlarına henüz gelmediler. Şu anda dünyadaki en küçük iyonizer 6 ile 7 santim civarında. Bu ise 3 santim. Benim kendi çalışmalarım sonucunda, araştırmalarım sonucunda bunu buldum. Bu kadar küçük olduğunu. Bu çalışmaları da biraz evvel...
Bir deneyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Yardımcı olayım ben.
Buyurun.
Şimdi çalışıyor mu bunlar?
Çalışıyor. Bir tek şunu da çalıştırabilirim.
Çalıştıralım.
Hemen hemen, çok özür dilerim.
Leyla Hanım çünkü test etmek ister.
Evet, tabii.
Leyla Hanım ne yapmak ister?
Test etmek.
Bir dakika, bu nasıl kullanılıyor ki?
Bunu yemekten sonra <laughs> anlamamış hiç.
Hemen anlatıyorum.
Üretime başladınız mı?
Pardon, bu nasıl kullanılıyor?
Ben onu ofisinizde, arabanızda, hangi alanda kullanmak istiyorsanız ona göre değişik şekillerinde ürettim.
Evet.
Mesela örneğin üzerimde şu anda bir tane daha var. Bu görüntü kirliliği oluşturmasın diye belimize takılabiliyor. Mıknatıslı bu şekilde ve yakamıza bir klipsle burada takılıyor ve buradan da nefes yoluyla bu sağlıklı negatif iyonları alıyoruz.
Böyle kolye olarak da mı takabilirsin?
Evet, o kolye olarak da takılıyor ve şu anda da çalışıyor.
Evet.
Her yerde kendi havanız şelale ve orman havalarından çok çok daha fazla, 10-15 misli kadar daha fazla olarak sağlıklı bir şekilde kısa sürede kanınıza karışıyor.
Oksijen mi sağlıyor?
Stres, astım, bronşit, kan hastalıkları, ruhsal depresyon, fiziksel ve konsantrasyon için
Ben bir şey olmadı. Koku mu geliyor?
Yok, iyon veriyor.
dünyada akademik çalışmalar yapılıyor.
Efendim onu anladım da bu nasıl yani bir
Evet.
Bunun içinde ne var?
mantık olarak?
Onun içerisinde bir elektronik devre var, bir iyon jeneratörü var. 3 voltluk akımı çok yüksek gerilimlere çıkartarak bir kablonun ucundan elektronları dışarı atıyor. Dışarı attığı elektronlar oksijen molekülüyle birleşiyorlar. Bir fazla elektron oluyor. Oksijen molekülü bu kadarken bu kadar küçülüyor ve kanımıza geçtiğinde vücudumuzun kanın giremediği en kılcal yerlere kadar geçerek efendim 1 metreküp sizin alanınız kadar 1 metreküplük bir alanda size fayda sağlıyor.
Yavuz Bey, kapladığı alan, yani bunu üstünde tuttuğun zaman senin
Ama bunların daha büyük cihazları salon, ofis, ev gibi yerlerde.
Hatta klimalarda oluyor değil mi böyle negatif
Evet, evet.
zaten var,
iyon diyor.
Tabii var.
zaten var, zaten var onlar.
Leyla Hanım, klimalarda olanları 1 metre, 2 metreden sonra etkisini kaybediyor.
Buyurunuz.
Bu elektronlar enerjisini kaybediyorlar ve hiçbir sağlık etkisi olmamakta. Ama siz sürekli klimanın altında oturamazsınız ya da o odada bulunamazsınız. İşiniz gereği dışarı çıkarsınız. Otobüsünüzde, arabanızda, hastanenizde, spor yaparken, uyurken bu alanlarda hep kişiye ait kaliteli bir hava sunmak.
Siz kime nerede satacağınızı ve kaça satacağınızı düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Yani ben cihazın bana maliyeti 15 dolar civarında. Bu cihazı Altyapısı olan büyük bir firma ya da
Ya yaptıracaksınız.
evet onun bir bölümünde o markanın adı altında başka hani küçük ürünleri de olan bir marka adı altında, çünkü ilk başta hemen bir firma kurup tanıtım, reklam ve bir takım şeylere girmektense bir firmanın bir bölümüne adapte olup o bölümde Ar-Ge çalışmalarına da devam ettirip
Aynen.
Bakın Nilüfer Hanım
Nefes al ver.
orada
etkisi altına aldı bakın.
Bak
ya bir
Şunu bir
beni
şey
Neşesi
ölçebilir misiniz?
neşelendirdi.
Ben çalıştıramadım
yerine geldi.
<laughs> Seni bu
şunu.
bakın
kapalı alanda.
Yan etkisi mi o acaba
şöyle yapalım.
Orada ölçemedim ben.
neşelendirmesi?
Normalde şu ortamda iyonlarımız yok denecek kadar az. 10-20, arabalarda 20, evlerde 200. İşte arkada dönen filmlerde de Marmara bölgesinin çeşitli coğrafyalarında yapmış olduğumuz test var.
Şimdi bu iyonlar niye iyi geliyor?
İyonlar direkt hücrelerimizin nefes almasını sağlıyorlar.
Bunu pazarlama metodumuz bu olmaması lazım.
Bunlar.
Bunu yanımızda taşıdığımızda
Ben cihazı tanıttım. Pazarlama olarak da Türkiye'de
Bana gelin. Kısırlığa iyi geliyor diyelim.
var.
Var bak. Olmama ihtimali yok.
Çünkü kan dolaşımı ile alakalı olduğu için kanla ilgili tüm problemleri yardımcı oluyor, destek oluyor.
Çocuğu olmayanlara.
Fakat
Maşallah yazılısını yaparız, takarız boyunlarına.
ben daha önemli bir başka özelliğinden bahsetmek istiyorum. Baret takan birçok iş sektörü vardır, güvenlik ve diğer. Onların bulunduğu ortamlarda bareti taktıkları anda başlarının etrafında oluşacak o kaliteli havayla iş performansları artacak. Burada yapmış olduğum yenilik şudur. Bütün bu iyon cihazlarının hepsinde iyon çıkışı dünyada sabittir. Benim getirmiş olduğum yenilik iyon çıkışını cihazdan daha uzağa getirerek estetik görüntüyü bozmamak ve çeşitli renklerde, klipslerde, rozetler, broşlar yaparak buraya takarak bayanlarda farklı. Bunu da bu cihazımızda hemen arkasına şöyle tutuyorum.
Bu iyonların fazla olmasının sağlığa bir zararı var mı?
Hayır, şu ana kadar kanıtlanmamış.
Sürekli kullanmasının fazla iyonun zararı yok mu sağlığa?
Hayır, kanıtlanmamış. Kanıtlanmamış. Sadece cihazların iyon yayarken yaymış olduğu bir ozon olayı olabilir. Bu da çok yüksek voltajlı cihazlarda mevcut. Bizimkiler 3 voltla çalıştığı için o iyon olayı zararı bizimkilerde yok. Şu küçük anten gibi olan iyon çıkışıyla da masanıza koyuyorsunuz. İstediğiniz yerde şunu şöyle taktıktan sonra şu vaziyette istediğiniz yerde çalışın, saatlerce çalışın.
Bu ozon kokusu zaten. Benim ofistekinde de ozon
Süper.
Evet,
kokusu var.
Hiçbir
Süper.
çok sağ olun.
sıkıntısı yok.
Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ve alkışlarla Kırmızı Oda'ya uğurluyoruz sizi.
Sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.